Cumhuriyet Halk Partisi grup önerisi lehinde söz isteyen Hasan Ören, Manisa Milletvekili. Buyurun Sayın Ören.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, seçim bölgem Manisa'da önemli bir sorunu ve yaşanacak çevre felaketlerini dikkate çekme, dikkatine, dikkat çekmek için meclis araştırma önergem üzerine söz almış bulunuyorum. Değerli arkadaşlarım, Çaldağı Manisa'ya yirmi sekiz kilometre, nüfusu yüz yirmi bin olan Turgutlu'ya beş kilometre ve dünyanın yedi harikası olarak, yedi harikasından biri olarak belirlenen Gediz Nehri'ne de beş yüz kilo, beş yüz metredir. Burada nikel madeni çıkarılmasıyla ilgili bir proje geliştirilmiştir. iki bin beş yılından bu yana bu projenin Manisa bölgesine, Gediz Havzası'na zararlı olacağı düşüncesiyle kamuoyu aydınlatılmış, birçok bilim adamı bu konuyla ilgili bu proje burada uygulanır ise birinci sınıf tarım arazilerinin yok olacağını, çevrenin büyük bir felaketle karşı karşıya kalacağını ve ekonomik yönden de Türkiye'ye hiçbir şey kazandırmayacağını defalarca söylemesine rağmen proje sanki bir siyasi destekli devam etmektedir. Bununla ilgili Çaldağı'nda nikel arama yöntemi dünyanın hiçbir yerinde uygulanmayan açık liç usulüyle yapılmak istenmektedir. Defalarca şirketin yöneticileriyle görüşmemize rağmen açık liç usulüyle dünyanın hiçbir yerinde maden araştırmasının, nikel madenin çıkarılmasının mümkün olmadığını, eğer bir örneğinin var ise bizi de oraya götürmelerini veya biz kendimiz nerede var ise oraya gidip araştırma yapmamız gerektiğini söylememize rağmen ne yazık ki dünyanın hiçbir ülkesi açık liç usulüyle nikel madeni çıkarmaya izin vermemiştir. Açık liç usulüyle nikel madeni çıkarmak ne demektir? Kayalar dağdan inecek, kırılacak, istif haline getirilecek. Üzerine damlama sulamayla sülfürik asit akıtılacak. Sülfürik asitin akımıyla beraber on sekiz ay sürecek olan devir daimle nikel madeni çıkarılacak.
Değerli arkadaşlarım, üç yönüyle konuyu ele almak istiyorum. Burada birincisi çevre, ikincisi Türkiye'nin yüzde yedi birinci sınıf toprağa sahip olan bir ülkenin bulunduğu Gediz Havzası, üçüncüsü ise ekonomiyle ilgili bölümü. Eğer ülkenin madenlerinin çıkarılması ülkeye kar ve menfaat sağlıyor ise tabii ki bu madenler çıkmalıdır. Ama buradan çıkacak maden ülkenin değerlerini alıp götürüyor ise, birinci sınıf topraklarını yok edecek ise bu maliyetin kar zarar hesapları analiz edilmelidir. Bu maden orada çalışmaya başlar ise iki yüz elli bin yirmi ile otuz yaş arası ağaç kesilecektir. Bu maden orada çalışmaya başlar ise on ile on beş yaşında bir buçuk milyon ağaç kesilecektir. Bir çevre katliamı yapılacaktır. Bazen şöyle düşünülebilir. Evet, çevre katliamı olur, ağaç yerine dikilir ama ülkenin de madene ihtiyacı olduğu için bu madenleri de çıkarmak zorunda kalabiliriz diye düşünmek de gereklidir. Ama bunun ekonomik boyutuna bakmak gerekli. Burada on beş yıl içerisinde on sekiz milyon ton sülfürik asit kullanılacak. sekiz yüz milyon kamyon, sekiz yüz bin kamyon toprak aşağıya indirilecek ve on sekiz milyon tonluk sülfürik asit bu topraktan geçirilecek. Bunu da bir kenarıya bırakalım. Birinci sınıf toprakların, Gediz Havzası'nda bulunan birinci sınıf toprakların hepsi çoraklaşacak. Bosporus adı altında başlayan bu maden Sardes Nikel'le devam etmiştir ve birçok ülkeden de bu işlemi yapmak için talepleri olmuş, başlamışlar ve kovulmuşlardır. Arnavutluk'ta ruhsat almışlar, Arnavutluk'ta bu işi yapmak isterken oradan kovulmuşlar. Sırbistan'da açık linç usulüyle nikel madeni çıkarmak istemişler.